Türkiye'nin Gençlik Vakfı Şubat ayında da durmadan, yorulmadan tüm enerjisini gençler için harcadı. Bilimden sanata, edebiyattan spora her alanda TÜGVA gençlerin yanındaydı. Kabe-i Muazzama'ya yapılan saygısızlığa karşı Ayasofya Camii'nde kıldığımız sabah namazının ardından basın açıklamamızı yaptık. Selam sana kutlu Kabe diyerek sergilediğimiz duruş ve 81 ilden aldığımız destek basının da dikkatini çekti. TÜGVA Kasım-Aralık bülteni yayımlandı. Vakfımızın Kasım-Aralık aylarında öne çıkan çalışmalarını yayımladığımız dijital bülteni gençlerimizle paylaştık. Fikirname dergisinin 24. sayısı Küresel Mesele Zalimlik ve Mazlumluk başlığıyla gençlerimizle buluştu. TÜGVA Yozgat Teşkilatımızın düzenlediği gençlik buluşmasında gençlerimizle bir araya geldik. Programımızda Cumhurbaşkanı Yardımcımız Fuat Oktay'ı ağırladık. TÜGVA'da gençler yarışmalara ve ödüllere doymuyor. Hızlı olan kazansın yarışmasında dereceye giren Yunus Emre kardeşimizi ve ailesini vakfımızda ağırlayarak ödülünü teslim ettik. Serdar Hakan Cennet Mekan Sultan Abdülhamit Han'ı vefatının seneyi devriyesinde rahmet ve minnetle yad ettik. Gönülden gördük, gönülden sevdik. Kars'tan gelen görme engelli 10. sınıf öğrencimiz Muhammed Emin kardeşimizi vakfımızda ağırladık. Osmanlıca kursumuz için kayıt süresini tamamladık. Yoğun ilgi gösterilen kursumuza başlamak için sabırsızlanıyoruz. Kariyer sohbetleri buluşmasında gençlerimiz Cumhurbaşkanlığı Personel ve Prensipler Genel Müdürümüz Metin Yener'le bir araya geldi. TÜGVA Kocaeli temsilciliğimizin düzenlemiş olduğu Aile Okulu programımızın açılışında buluştuk. Gençlerimizin ailenin ne kadar önemli olduğunun bilincinde olmaları için çalışıyoruz. Orta Kafa medeniyet yolunda attığı adımlarla dikkatleri üzerine çekmeye devam ediyor. Şubat ayında Amasya, Sivas, Diyarbakır ve Van'a adım atan Orta Kafa'yı Diriliş Postası'ndan Fatih Duman yazdı. Başkanımız Enes Eminoğlu TRT Radyo 1'e konuk oldu. Gençlerimiz ve gençlik projelerini ailece programında anlattı. İki kardeş devletin gençlerinin buluştuğu yarışmamızda heyecanlı bekleyiş son buldu. Karabağ Zaferi resim yarışmasının sonuçları açıklandı. Azerbaycan gezisine hak kazanan gençlerimiz belli oldu. Cerablus Meslek Yüksekokulu'na yardımlarımızı ulaştırdık ve Cerablus'taki öğrenci kardeşlerimizle bir araya geldik. 29 yıl önce Azerbaycanlı kardeşlerimizin Ermenistan askerleri tarafından uğradığı soykırıma karşı Ayasofya Camii'nde kıldığımız sabah namazının ardından basın açıklamamızı gerçekleştirdik. Hocalı soykırımını unutmadığımızı belirttik. Basın açıklamamızın ardından Azerbaycan Gençlik Fondu Başkanı Sayın Farid Jafarov, Milletvekili Sayın Nagif Hamzayev ve o gece bu katliama şahit olan Hazangül Emirova ile genel merkezimizdeki Karabağ Zaferi Resim Yarışması sergimizin açılışını gerçekleştirdik. Ülkemizin dört bir yanında gençlerimiz için çalışmaya devam ediyoruz. TÜGVA 54. İl Temsilcileri toplantımız için 81 il temsilcimizle bir araya geldik. 28 Şubat'ı o dönemde yapılan zulümleri ve bu zulümlere karşı verilen mücadeleyi neden unutmamalıyız sorusunun cevabını Mustafa Şen hocamızdan dinledik.